Premar Park Gayrimenkul Danışmanlarından Bahar Demirci ben. Bugün size Rumeli Hisarı'ndaki kiralık yol yalı dairemi tanıtmaktayım. Dairemiz dört artı bir, yüz altmış metrekaredir. Ee, Boğaz'ın tam dibinde Rumeli Hisarı tarihi dokusuyla birlikte yürüyüş yapmak istiyorsanız, keyifli vakitler geçirmek istiyorsanız burası tam size uygun bir dairedir. Ee, lütfen detaylar için ve görmek için bizi arayın.